Ama bilmiyorum yeterli olacak mı olmayacak mı. Ya onun dışında mısır konusunda da şöyle bir şey var. Şimdi çiftçi
Anda.
Bunun gelişimi güzel. Şunun özellikle mesela şu kardeşin çok güzel yani. Şu tek bir şeyin. Şimdi Trakya'daki çiftçi de aynı desteği alıyor, Konya'daki çiftçi de aynı desteği alıyor. Hububatı yetiştirdiği için. 2023 sezonunun başında, yani 2022 yılının son Ekim ayları, Kasım aylarında hububatlar ekilmeye başlamıştı. Ekim, Kasım ve Aralık aylarındaki yağışlarımız çok yetersizdi. Özellikle kıraç alanlarda ki ekilen tohumlarımızda bazı bölgelerde çürümeler, bazı bölgelerde seyreklikler mevcuttu. Şu bölgelerine bakmaları gerekiyor. Kökün özellikle şu bölgelerine. Tabii bunları o zamanki yaptığımız konuşmalarda Nisan ayındaki yağmurlar önemli diyorduk. Çok şükür Nisan ayındaki yağmurlar, Mart ve Nisan ayındaki yağmurlar yerinde ve zamanında yağdı. Öncesinde bir kar yağışı oldu birinci ayın sonuna doğru, ikinci ayın başında. Arkasından gelen yağmurlar, ara ara yağan yağışlar bu Ekim-Kasım aylarındaki bitkilerdeki açıklıkları kapattı. Şu anda ovada hububatların neşesi yerinde diyebiliriz. Kardeşlenme dönemine çok güzel girdiler. Yağışlar tam zamanda ve yerinde yağdı. İstediğimiz şekilde de yağış geldi. Tabii bu yağışların gelmesi tamamen kuraklığın bittiği anlamına gelmiyor. Çünkü Meteoroloji Bölge Müdürlüğümüzün yayınladığı kuraklık haritasında Konya bölgesi çok ciddi anlamda bir kuraklık seyri gözüküyordu. Tabii bu bizim barajlarımızı ve yeraltı sularımızı da etkiledi.
Şu anda ovadaki ekili tek mahsul olan hububatta herhangi bir problemimiz yok. Ama arkasından Nisan ayının ortalarına doğru yeşil mahsuller ekilmeye başlayacak. Özellikle şunu da söyleyebiliriz. Çiftçilerimizin özellikle kanaldan sulama yapan, barajdan suyun geldiği kanaldan sulama yapılan yerlerde yeşil mahsullerini ekerken DSİ bölge müdürlükleriyle görüşerek ekmelerini tavsiye ediyoruz. Çünkü bazı bölgelerde suyun yeterli miktarda verilemeyeceğini biliyoruz. Bu da yeşil mahsuldeki suyun eksikliği bitkide çok ciddi anlamda verim kaybına neden olur. Şu andaki ovadaki durum bu şekilde.
Tamamında değil. Çeşide göre değişiyor. Bu çeşitte şey oluştu bu sene. Sıkıntı oluştu. Yağışlardan memnunuz ama şu an itibariyle acil yağışa ihtiyacımız var. Bak görüyor musun? Nisan ayına kadar yağışlarla iyi geldik. Ama acilen Nisan ve Mayıs'ta da yağışlara ihtiyacımız var. Geçtiğimiz günlerde havalarda bir soğuma olmuştu. Eksinin altına düşmüştü. Eksinin altına düştüğünde bazı arpa ve buğday çeşitleri şey gördü, zarar gördü. İnşallah bunlar da ilaçla, gübreyle kökleri sağlam. Nisan yağışlı gelir. Bakımları da iyi yaparsak atlatırız diye düşünüyoruz. Tabii erken, erken.
Boy kalkması, başak vermesi lazım dedi.
Erken işte bunları donu atacak mı atmayacak mı? Nisan ve Mayıs yağışları nasıl olacak?
Şu geçen yağan yağmurlar bayağı etkili oldu. Donlardan dolayı biraz sıkıntılar oldu. İnşallah gelecek yağan yağmurlar, yağacak yağmurlar bizi biraz daha rahatlatacak.
Evet.